Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kartal. Bugünkü konumuzun ismi YouTube merakı. Kendimle alakalı bir olay, bir merakım. İlk olarak YouTube'un algoritmasını anlamak istiyorum. Kaçıncı videodan sonra acaba insanlara önermeye başlayacak? Ya da bir diğer konu, İnsan sadece sesini kullanarak yüzünü göstermeden insanlara ulaşabilir mi? Ya da kaçıncı videodan sonra insanlar takip etmeye başlar? Örnek veriyorum, konuşmacıyı kendine kaçıncı videodan sonra samimi bulmaya başlar? İlk izlenim mi? 10. video mu? 100. video mu? Bunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Dışarıdaki akan hayatta oldukça sosyal ve faal biriyim. Yani demem o ki hayatın genel gidişatındaki sosyolojiye oldukça aşinayım ve bu konuda bayağı iyiyim. Her ne kadar dışarıdaki insanları örnek göstersem de bu insanların YouTube platformu adı altındaki sosyal medya aracında davranışlarını bilmiyorum. Temeldeki bir insana anonim vasfı eklendiğinde gündelik hayatındakinden çok daha farklı davranacağını biliyorum. Bunu YouTube'la sınırlamamak lazım. Sosyal medyayı her ne kadar tanıdıklarımız kullansa da anonimlik adı altında nasıl davranacaklarını bilmiyorum. Bu yüzden YouTube gibi platformları kullanan kullanıcıların sosyolojisini ve davranışlarını anlamaya çalışıyorum. Öğreniyorum. YouTube'a bir hobi olarak bakıyorsan oldukça keyif verici bir platform. Ama kendine bunu bir iş kolu olarak benimsemeye çalışıyorsan oldukça meşakkatli bir iş olduğunu anlamaya başladım. Ben sikimtırak bir ses kaydını böyle düzenlemeye uğraşıyorsam insanların yaptığı editlerin saatler sürebileceğini anlayabiliyorum artık. Bir de YouTube'a ben tamamen günlük olarak bakıyorum. Anılarımı, isteklerimi, düşüncelerimi paylaştığım bir platform. Sesli bir platform. Düşündükçe bana keyif veren şey ise ve beni motive eden şey YouTube'a karşı ileride yaşlandığım zaman düşüncelerimi, anılarımı, fikirlerimi tekrar tekrar dinleyeceğim. Acaba hangi konularda düşüncem değişecek? Acaba hangi fikirlerim değişecek? Belki şey derim, keşke bu konu hakkında bunu diyeceğime şunu söyleseydim falan. Bu düşündükçe bana acayip derecede keyif veren bir şey. Bir diğer yönü ise bunun benim için tamamen bir deney olması. Çok uzun vadede bir deney. İleride yaşlandığım zaman kendi düşüncelerime, fikirlerime karşı gelecek miyim? Bir değişim var mı? Düşüncemin evrimleşmesini göreceğim. Buna deney adı altında bakacak olursam oldukça güzel benim için ve uzun vadeli bir deney. YouTube için halihazırdaki bütün düşüncelerim neredeyse deney. Deney tabii ki de uzun bir deney olacak ama süresini tahmin edemiyorum. Çünkü düşündüğüm şeyler tamamen komplike durumlara bağlı. Yani bir timeline eklemek oldukça zor. Konuyu biraz daha açacak olursak anlattığım konular gibi soru işareti olan birçok şey var. Örnek vermek gerekirse moruk, yüzünü bile görmediğin adamın düşüncelerini neden önemseyesin? Tanımadığın bir adamın düşüncelerini neden önemseyesin? Sadece sesini duyduğun bir adamı takip etmek ister misin? Konuşmacı anlatımda bulunduğu sırada seni onu takip etme dürtüsüne ne getiriyor? İnan moruk, dürtünü harekete geçirecek sihirli kelimeyi bilmiyorum. Merak ettiğim başka bir şey ise yüksek takipçi, tanınırlık ve ün. Bu optionlara sahip olduktan sonra göt kalkıklığı olur mu? Ne bileyim moruk, olur ya bir sabaha karşı dersin ki wow, göt Başladı bende. Yani moruk, bu tür optionlara sahip olduktan sonra insanda acaba ibnelik olabilir mi? Bilerek background'a 90'lardan kalma bir kaset videosu koydum. Hali hazırda bu eşsiz parçayı dinlerken şu an ekranda büyük ihtimalle 90'lardan kalma sikik bir kaset oynuyor. Videoyu oldukça sade tutmaya çalıştım. Maksat loop olsun. Bu kadar basit bir tema kaç kişiye ulaşabilir? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ne zaman, neden, nasıl, kime? Bunlara yanıt verebilseydim soruyu büyük ihtimalle cevaplayabilirdim. Oldukça random bir şekilde ilerlemeye devam ediyorum. Ama büyük olasılıkla farklı YouTube kanalları açacağım ve o kanalları finalde tekrar kapatacağım. Farklı YouTube kanalları açma isteğimse o kanallarda edineceğim bilgileri bu kanalda anlatmak için. Moruk, bir nevi deney şekli. Yaptığım podcastleri daha hızlı bir şekilde insanlara ulaştırabilirdim. İlk olarak insanlara yüzümü gösterirdim. Yapmak istediğim içeriği değiştirirdim. Ve bilirsiniz torpil olmazsa olmaz. Tanıdığım iki tane çok ünlü YouTuber var. Desteklerini istesem hiçbir şekilde hayır demezlerdi. Ama moruk, bu sefer küfür edemezdim. Yanlış anlamayın. Normalde küfür etmiyor değilim. Küfrün amına koyuyorum. Ama kardeşim yüzümüz görünüyor. Efendi gibi davranıp saksı fırlatırdık. Ama kardeşim içlerindeki en büyük unsur ise torpil. Moruk, bir gün keyfin çok iyidir böyle. Evinde de takılıyorsundur ya da dışarıdasındır. Fark etmez yani, anladın mı? Keyfin yerinde yani. Amına koydumun oğluyla bir gün ters düşersin, tamam mı? Der ki sana benim sayemde. Ananı sikim ya. Bak yemin ediyorum kollarım kopsa dişimle falan ısırırım lavuğu amına koyayım. Anladın mı? Yani başını belaya sokarsın amına koyayım. Çözdün mü? Yani ne yapabileceğini bilmiyorsun çünkü böyle bir konuşmanın karşısında. Anlatabiliyor muyum? O amına koyduğumunun oğlu da senin neler yapabileceğini bilmiyor. O yüzden hiç gerek yok. Ciddi söylüyorum. Böyle tertemiz. Torpilimiz de olmasın moruk. Neyse moruk, YouTube hakkındaki düşüncelerim ve meraklarım bunlardır. Videoyu daha fazla uzatmaya da gerek yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.